Şehitler değil, rakamlar konuşulmaya başlandı. Mehmetler, Okanlar yerine 3 şehit, 5 şehit, 1 şehit denmeye başlandı. Sıra şehit haberlerine gelince televizyonu kapatan, kanal değiştirdiğini söyleyen çok. Dayanamıyorum artık, çok üzülüyorum diyerek. Ama orada daha dün hala etten kemikten olan, daha dün yüreği atan, fırsat buldukça ailesine, sevdiğine telefon açıp iyiyim diyen o canlar artık nefes alamıyorlar.
Arif Demirel'i tanıyor musun?
Tanımıyorum. Volkan Demirel'in kardeşi.
Alioğlu Saadettin Vodina. Bir yerden sana tanıdık geliyor mu?
Hayır, bu kim abi? <laughs> Ne saçma sorular bunlar.
Bunlar bizim için şehit olan askerlerimizin isimleri.
Harbi mi? Allah rahmet eylesin. Abi bunu yapmasaydın ya.
Her şehidin ardından
Bir bir eksiliyoruz be abi.
Eksilmiyor, artıyoruz aslında.
Ölenle ölünmüyor mu yani komutanım?
Ölenle ölünür. Şehit de ölünmez.
Babam nerede?
Gelecek.
Ciğerime saplanır, bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Baba!
Bilmem bu acı nasıl
Baba!
yüreğimde saklanır.
Sevgilin mi?
Evet.
Ne iş yapıyor?
Asker.
Ne güzel de kızsın. Asker karısı olmak zordur.
Ben beklerim. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu.
Yaklaşıyorlar, duyuyor musun? Türk askeri geliyor.
Komutanım size çağrı var.
Salih bir Atmaca Bey.
Atmaca bir Salih Bey dinliyorum.
Çelik yuvadan selamlarımızla. Ateş kanatlarımızla üstünüzdeyiz.
Emredin Katmaca Bey.
Kılıcınız keskin olsun.
Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur.
Öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü Türklerle savaşırız.
Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi, ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam. Bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz. Arkadaşınız icabında bacağını tekrar sakatlayacak. Ama dostunu asla yarı yolda bırakmayacak.
Niye buradasın bakalım?
Hasta oldum ben.
Tabii. Yedin çikolataları, jelibonları.
Yok, JMML hastasıyım ben.
Ha, neymiş o JMMM?
Juvenil miyomorasitik lösemi. Kanser var ya, ondan yani.
Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen? Çikolata, dondurma.
Donör diye bir şey varmış. O lazımmış. Donör getirebilir misin bana?
Benim canım çok acıyor. Ben ne zaman geçecek bilmiyorum.
Geçmeyecek ki. Ben sana yaşamaya mecbursun dedim. Acını unutacaksın demedim ki.
Ama sen...
Ben hiç unutmadım ki.
Nasıl bir his?
Ne?
Beni unutmak. Benimle olan bütün anları. Keşke diyor musun? Özlüyor musun?
Ya hatırlamadığın bir şeyi veya birini nasıl özleyebilirsin ki?
Çok sevmiştim seni. Çok. Ama sen elinin tersiyle beni uçuruma ittin. Hiç mi düşünmedin ya? Hiç mi aklına gelmedi?
Görmüyor musun beni? Baksana bana. İçimdeki seni söküp atmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun sen?
Bu o kadar kolay olsaydı ben bunu 2 yılda yapardım.
Unut ki yaşanacak ne kaldı sabah.
Olamaz.
Biz istersek olur.
Bizi bize bırakmazlar.
Bırakmasınlar.
Çok acı çekeriz.
Çekelim. Ben acı çekmekten korkmuyorum ki. Ben sensiz olmaktan korkuyorum.
Böyle. Evet, <laughs> şöyle alsam size. Ay maşallah çok tatlı. Bebeğinizle gelmişsiniz. Bir Karabağ'da mücadele veren bir askersiniz siz de, değil mi? Neler söylemek istersiniz? Ne hissediyorsunuz? Konuşamıyorsunuz. Peki. Peki. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sandım ki bu hayatta en çok ben acı çektim. En çok ben eziyet gördüm. En çok ben ezildim. Ama meğerse herkes acı çekiyormuş. Acı çekmenin de sonu yokmuş. Aldığın her yara, çektiğin her acı bir öncekinden daha çok canını yakıyormuş. Meğerse.
Hayatının merkezine bir adamı koyarsan, hayatının içini aşkla doldurursan, o gittiğinde çöküyorsun.
Sen beni şu anda görsen tanımazsın. Ama ben seni bin kişinin içinde gözüm kapalı tanırım.
Günün sonunda kim ne yaparsa yapsın, insan neyse odur.
Allah bizi sevmeyenlerden değil, bizi seviyormuş gibi yapanlardan korusun.